Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi genel tekrar dörtten devam edelim. Birinci soruda eğim hesabı var arkadaşlar. Şimdi ben bunun üzerine çizmeyeceğim. Siz de yapmanız açısından e, formülü veriyorum. Siz de not alın. Şimdi eğim hesabı neydi? Eğim eşittir E, yükselti farkı çarpı yüz bölü yatay uzaklık. yüz dememin sebebi yüzde on olduğu için. Dolayısıyla önce eğimimiz belli. on eşittir. E, yükselti farkı belli değil. X çarpı yüz bölü yatay uzaklık. Yatay uzaklık yerine gerçek uzunluğu yazmamız lazım. Dolayısıyla iki çarpı ölçeğin paydası iki yapar. iki kilometredir arkadaşlar yatay uzunluk. Şimdi yatay uzunluk iki kilometre ama yükselti ne ile ölçülür? Metre ile ölçüldüğü için bunun önüne üç tane sıfır koyacağız metreye çevirmek için. Dolayısıyla şöyle olacak. on eşittir x çarpı yüz bölü iki bin. Oradan yüzdeki iki sıfırla iki bindeki iki sıfır gidecek. on çarpı yüz kalacak. O da iki yüz yapar arkadaşlar. Yükselti farkı ne kadarmış? iki yüzmüş arkadaşlarım. Daha sonra bize ne soruyor? İzohipsler kaç metre aralıklarla çizilmiş? Şimdi burada kaç aralık var? bir, iki, üç, dört aralık var. iki yüzü dörde böldüğümüz zaman ne çıkar? elli. Demek ki izohipsler iki yüz şey ellişer metre aralıklarla çizilmiştir. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlarım. Devam edelim ikinci sorudan. Ee, ikinci sorudan değil de burada sırayla yapalım. Aşağı yukarı çekme olmasın arkadaşlar. Dördüncü soruya geçiyorum şu anda. Dördüncü soru. Evet, dördüncü sorumuz burada. Demiş ki yukarıda tanımları verilen bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi Akdeniz ve Ege kıyılarında makilerin tahrip edilmesiyle oluşan daha e, kısa boylu çalı grubuna arkadaşlar garik denir. İki şıkta gariyi görüyoruz. Karadeniz kıyılarında ormanların tahrip edildiği yerlerde yetişen ağaççık ve çalıcıklardır. Bunlara yalancı maki demiştik biz arkadaşlar. Pseudo maki. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıkmış oldu. İç kesimlerde insanların e, ormanları tahrip edilmesiyle oluşan bozkırlara da antropojen bozkır denir. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Türkiye'de zaten doğal bozkır genel olarak yoktur. Bozkırlarımız antropojen bozkırdır. Şimdi ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soruda dünya küre şeklinde olduğu için haritalarda ve kara ve denizlerin yer küre üzerinde biçimleri ve genişlikleri tam olarak yansıtılmamakta, boyutlarında bozulmalar olmaktadır diyor. Silindirik projeksiyon kullanırsak diyor, dünya haritasında <clears throat> en az bozulma nerede olur diyor arkadaşlar. Şimdi ne demiştik biz burada? üç tane projeksiyonumuz vardı. Silindirik projeksiyon, konik ve düzlem projeksiyon. Silindirik projeksiyonda en çok bozulma, şey en az bozulma ekvatorda, en çok kutuplardaydı arkadaşlar. Konik projeksiyonda en az bozulma orta kuşakta, kutup ve ekvatorda bozulma fazla demiştik. Düzlem projeksiyonda ise sadece kağıdın ortası gerçeğe uygun çizilir demiştik. O yüzden burada silindirik projeksiyondan bahsettiği için cevabımız ne olacak? A şıkkı, ekvator en yakın olan A şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım şimdi.
Diyor ki Türkiye'de sık sık depremlerin meydana gelmesi. Bakın bu az önceki bir önceki çözdüğüm genel tekrar sorusu da vardı. Ona çok benziyor. E, linyit yataklarının olması, akarsuların denge profiline ulaşmamış olması hangisinin göstergesidir arkadaşlar? Bir kere şunu bileceğiz arkadaşlar biz. E, sık sık deprem meydana geliyorsa üçüncü zamandır. Linyit zaten üçüncü zamanda. E, denge profiline ulaşmış olsaydı birinci zamanda olacaktı arkadaşlar. Yani eski oluşumlu olacaktı. Oluşum, e, ulaşmadığına göre de genç oluşumlu olduğunu gösterir. Cevabımız nedir arkadaşlar? A şıkkıdır. Bunu da söylemiş olalım. Devam edelim arkadaşlar. Şurada hemen yan tarafta beşinci sorudan. E, Temmuz ayı sıcaklık dağılışı gösterilmiş arkadaşlar beşinci soruda. Demiş ki buna göre yukarıdaki haritada işaretli yerlerin hangisinde izoterm eğrilerinin salım, salınım yapmasının nedeni karasallıktır diyor arkadaşlar. Şimdi karasallık olabilmesi için ne lazım ona bakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi üç numaraya bakalım arkadaşlar. üç numara sadece kara işlerinde değil mi arkadaşlar genel olarak şu salınımın sebebi? Şimdi burada otuz derece sıcaklığını gösteriyor. Hem ekvatora yakın olan yerde hem de Asya'nın iç kısımlarında biz Temmuz ayında otuz dereceyi ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Dolayısıyla bunun sebebi nedir? Karasallıktır. Şimdi bunları dikkate alırsak mesela yirmi derece eğrisine bakarsak arkadaşlar hem karalardan hem denizlerden geçiyor. Enlemin etkisiyle, yani buradaki genel sıralanış neyle alakalı? Enlemle alakalıdır. Ama şurayı sorsa mesela şurada bir numara olsaydı yine bunu söyleyebilirdik arkadaşlar. Burada Asya'ya kadar otuz derece sıcaklığının yayılım göstermesinin sebebi karasallıktır. Çünkü karasal yerler yaz mevsiminde aşırı ısınıp aşırı soğur diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim altıncı sorudan arkadaşlar. altıncı sorumuzda aşağıdaki pardon Türkiye iklimi ile ilgili yukarıda verilen özelliklerden hangilerinin ya da hangilerinde yükseltinin etkili olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ocak ayı indirgenmiş harita. Bakın indirgenmiş dediği için zaten yükseltinin etkisini ortadan ne yaptı? Kaldırdı. O yüzden bunda yükseltinin etkisi yoktur bir de arkadaşlar. Doğu Anadolu'da gerçek sıcaklık değerleriyle indirgenmiş sıcaklık değerleri arasında farkın fazla olması gerçek sıcaklık yükseltinin fazla olduğunu gösteriyor. İndirgenmiş arasında fark fazla olunca. Dolayısıyla iki de yükseltinin etkisini görüyoruz. Doğu Karadeniz dağlarında yamaç boyunca bitki örtüsünün değişikliğe uğraması. Yamaç boyunca biz ne yaparız arkadaşlar? Yükseliriz ya da alçalırız. Dolayısıyla burada da yükseltinin etkisi var. Temmuz ayında Kuzey Anadolu dağlarının güney yamaçlarının daha sıcak olması bu bakı ile alakalı olduğu için bu e, sorumuzla alakalı değildir. Cevabımız ne olmuş oluyor? Ceyhan olmuş oluyor. Şimdi yine yan tarafta olduğu için onuncu soruya bakalım arkadaşlar.
onuncu sorumuzda da hava kütlesinin sıcaklığı azaldıkça bağıl nemi artar. Yani ne demiştik? Bağıl nemle sıcaklık ters orantılıdır. Aşağıdakilerden hangisi bununla açıklanamaz diyor arkadaşlar onuncu soruda. Bakalım hangisi açıklanamıyor, e, açıklanamıyormuş. Bir dağ yamacı boyunca yükselen havanın yağış bırakması. Yükseldikçe sıcaklık ne yapar? Azalır. Azaldığı için de yağış bırakır. Yani yukarıdaki cümleyle eşdeğerdir. Kutuplarda yağışın çok az olması. Arkadaşlar kutuplar soğuk değil midir? Soğuktur. Soğuksa eğer bu cümleye göre sıcaklık azaldıkça bağıl nemin artması, yani yağış oranının artması gerekmez mi? Gerekir. Demek ki bu e, yukarıdakiyle ne yapılamaz? Açıklanamaz. Çünkü kutuplarda çok soğuk olduğu için buharlaşma yok. Buharlaşma olmadığı için de havadaki nem oranı nedir? Azdır. O yüzden cevabımız nedir? Bursa'dır. Ama diğerlerine bakalım. Soğuk yüzeylere temas eden havada sis oluşması. Soğuk yüzeye temas ederse hava ne yapar? Soğur. Ee, sıcak hava soğur ve yoğunlaşmaya başlar. Bağıl nem artar. Yani sis de bir bağıl nem türüdür arkadaşlar. Çöllerde bağıl nem düşüktür çünkü sıcaklık fazladır. Fön rüzgarları alçaldığı için ısınır, ısındığı için de nem açığını arttırır arkadaşlar. Evet, on bire bakalım şimdi. Ee, ne dedik? Ee, buna da B şıkkı dedik arkadaşlar. Şimdi on bire bakalım. on birinci soruda aşağıdaki ovaların hangisinin oluşumunda karstik süreçlerin etkisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakın Elmalı, Kestel, Korkuteli, Tefenni, Antalya gibi ovalarımız arkadaşlar bizim e, nedir? Karstik ovalarımızdır. Fakat Karacabey Ovası arkadaşlar e, tektonik tarzı bir ovadır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi masif arazilerin bulunduğu yerler arasında gösterilemez arkadaşlar? Masif araziler neydi? Onu da açıklamış olalım. Eski oluşumlu arazilere masif arazi denir arkadaşlar. Sert arazidir. Şimdi burada Çukurova'ya baktığınızda bir delta ovası değil midir arkadaşlar? Delta ovasıdır. Delta ovalar akarsu dolgusuyla olduğu için masif arazi olamaz. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Ee, burada da şunu göreceğiz. Mesela hiç görmediğiniz bir konu olmuş olsa cevabı Denizli olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Sert arazi olmadığını biliyorsunuz. O zaman bakın Yıldız Dağları, Saruhan Menteşe, Kastamonu Devrekani, Kırşehir çevresi neymiş? Masif araziymiş. Yani eskiden oluşmuş arazilermiş arkadaşlar. Türkiye'de birisi taş kömürü aramaya kalksa nerede aramalıdır ilk önce? Tabii ki buralarda aramalıdır. Mesela Zonguldak'ta olmasının sebebi de budur. Devam edelim on ikinci sorudan arkadaşlar. Türkiye'de aşağıda verilen kıyıların hangisinde falezlere daha az rastlanır? Arkadaşlar falezlerin yaygın olduğu, yani deniz kıyısındaki dik uçurumların yaygın olduğu yerler Akdeniz bölgesi ile Karadeniz bölgesidir. Çünkü dağların denize paralel uzanması lazım ki dalgalar aşındırma yapabilsin. Baktığımızda Ege bölgesinde arkadaşlar dağlar denize Dik uzandığı için falezlere rastlanmaz. O yüzden on ikide cevabımız nedir? C şıkkıdır arkadaşlar. Geçelim sekizinci soruya bakalım şimdi. Aşağıdakilerden hangisi Karadeniz'e dökülen akarsulardan biri değildir arkadaşlar? Hemen buraya baktığımızda arkadaşlar Marmara Denizi'ne dökülen tek akarsu vardır. O da Susurluk Çayı'dır. Cevabımız E şıkkıdır. Buradan da Sakarya Karadeniz'e dökülür. Filyos da yine Batı Karadeniz'den dökülür arkadaşlar. Cevabımız evet Susurluk Çayı yani Edirne'dir arkadaşlar. Geçelim şimdi bunu. on üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumunda iç kuvvetlerin payı en azdır diyor arkadaşlar. Şimdi iç kuvvetlerin payı en az olacak. Şimdi dağ oluşumu nedir arkadaşlar? İç kuvvetlerdir. Yani kıvrılma ya da kırılma. Köroğlu dağları ne yaptı? Gitti. Uludağ'da ne yaptı arkadaşlar? Gitti yine. Şimdi Van Gölü e, volkanik set gölüdür arkadaşlar. Yine onda da etkisi yok. Salihli Ovası tektonik ovadır. Yine yerin yükselip alçalması sonucunda oluşur. Kapıdağ Yarımadası tıpkı arkadaşlar e, Sinop'tan da bahsetmiştik ya, onun gibi bir tombolodur. Yani deniz kıyısındaki adanın karayla birleşmesiyle oluşur. Bu deniz dalga biriktirmedir arkadaşlar daha çok. Tabi o yarımadada iç kuvvetlerden oluşmuştur ama payı en azı sorduğu için cevabımız Edirne'dir. Dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki yerçeklerin oluşumunda aşağıdaki dış kuvvetlerin hangisi etkili olmamıştır? Şimdi Mantarkaya rüzgar aşındırma şeklidir. Tombolo e, az önce söylediğimiz saplı ada arkadaşlar. Dalga biriktirme şeklidir. O kıyıdaki adanın, kıyıya yakın adanın kıyıyla birleşmesi. Irmak adası akarsu biriktirme şeklidir. Mağara yeraltı suları tarafından oluşmuştur. Gördüğünüz gibi burada buzulların oluşturduğu herhangi bir şekil yoktur. Cevabımız nedir o yüzden arkadaşlar? Cevabımız Bursa'dır. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki tektonik göllerden hangisi diğerlerinden farklı bir kıtada yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Aral Gölü, Tanganyika Gölü, e, Victoria Gölü arkadaşlar bunlar Rudolf, Tanganyika, Victoria ve Nyasa gölleri Afrika'daki göllerimizdir arkadaşlar. Aral Gölü ise e, Asya kıtasındaki bir gölümüzdür. Cevabımız nedir arkadaşlar? A şıkkıdır. Bir sonraki tekrar testinde görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.